Arkadaşlar merhaba. Konumuz puntalama. Puntalama nedir? Doğru puntalama nasıl yapılır? Puntalamada nelere dikkat etmeliyiz? Nasıl devir ilerleme vermeliyiz? Onu beraber işleyeceğiz. Şimdi puntalama neden yapılır arkadaşlar? Matkabın deliği doğru bir şekilde, yani istediğimiz gibi dik bir şekilde tam ölçüde delebilmesi için ön bir yol yapmasıdır arkadaşlar. Hani buna şöyle bir örnek verebilirim hemen. Bakın burada puntalama yapıyor şu an. Bakın punta matkabı geliyor. Geldi. Bakın bir iz yaptı. Bu izde ne yapıyor? Matkap geliyor, bu izi takip ederek deliği bizim istediğimiz konumda ve bizim istediğimiz e, doğrulukta düzgün bir şekilde deliyor arkadaşlar. Puntalama bu yüzden önemlidir. Yani deliğin dik olması, doğru çapta olabilmesi için önemlidir. Eğer ben puntalamayı doğru yapmazsam ne olur? H S matkap gelir, şu şekilde delmeye çalışırken şöyle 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 gez, gezmeye çalışır. Bakın şuradaki örneğimizde de görüyorsunuz. Matkap geldi. Puntalamanın yaptığı izden, yoldan devam ederek şu şekilde salınımlar yapmadan deliği tam doğru bir şekilde delmeye çalışacaktır, delecektir arkadaşlar. Bu yüzden puntalama önemlidir. Peki puntalama derinliği neye göre verilir? Arkadaşlar puntalama derinliği, hemen geliyorum, simülasyon diyorum. Şuraya iki boyuta alıyorum. Bakın arkadaşlar punta geldi. Punta matkabının şu uç açısı yüz on sekiz derecedir. Bakın arkadaşlar şu açı, uç açısı yüz on sekiz derecedir. H S matkapların uç açısı da yüz on sekiz derecedir. Bu yüzden ne yapıyoruz? yüz on sekiz derecelik bir takımla geliyoruz, bir ön yol yapıyoruz. Peki bu derinlik neye göre yapılır arkadaşlar? Bu derinlik uç açısının bitimine e, doğru yapılır. Yani şuradan başlıyor, şu derinliğe kadar şu çapı geçmeyecek arkadaşlar. Neden geçmemesi lazım? Hemen burada örnekle yine göstereyim. Bakın arkadaşlar şu şekilde derin bir puntalama yaparsam kesici takım gelir, yani matkapımız gelir. Şurada şu kenardan noktasal sürtünme yaparak delmeye başlar. Bu da ne yapar? Matkapımızın şu uç açısının erken körelmesine, deliğin ağız çapının, yani şöyle beş on milimetrelik kısmın şu kadar derinliğin büyük çıkmasına sebep olabilir. Çünkü burada bir matkap bir salınıma uğruyor. Bir salınıma maruz kalıyor. Yani şu şekilde delmesi gerekirken matkap şu şekilde salınmalar yaşayabiliyor. Bu da ne yapar? İstemediğimiz bir durumdur. E şu şekil olursa olmaz. En doğru şekil arkadaşlar bu. Bakınız Punta matkabı açıyı yaptı, yolu yaptı. Sonra matkap geldi. Tam kavrama, tam temas ile şu şekilde bir salınıma maruz kalmadı. Noktasal bir temas olmadığı için de matkabın uç açısı daha uzun e, ömürde çalışacaktır arkadaşlar. Puntalama bu yüzden çok doğrudur. Örneğin <clears throat> ben burada kaç milimetre vermişim? Geliyorum arkadaşlar, baktığımız zaman bir nokta bir milimetre arkadaşlar. Çok az gibi gelebilir ama çok ideal bir derinliktir. Fazlasından kaçınalım. Şimdi şu benim deldiğim çapa bakıyorum arkadaşlar. Şu deliğe tıkladığım zaman deliğimin sekiz buçuk milimetre çapında olduğunu görüyorum. Şimdi sekiz buçuk milimetrelik bir çap için bir nokta bir milimetre punta derinliği ideal olabilir. Diyelim ki bizim delik çapımız büyüdü veya küçüldü. Arkadaşlar küçülse, küçülürse daha küçük punta mat-, matkapları, daha küçük derinlikler tercih etmeliyim. Örnek veriyorum sıfır nokta beş. Çünkü neden? Delik derinliğim küçüldü. Ne yapıyorum? sıfır nokta beş dedim. Delik derinliğimi küçülttüm. Ama delik derinliğimi küçülteceğim, küçülttüm ama, e, küçük çaplarda ben aslında derinliği küçültmek yerine punta matkabının çapını küçültmeliyim. Yani şöyle söyleyeyim. Göstereyim arkadaşlar. Bakınız burada birden başlıyor. bir, bir buçuk, iki, üç, on beş, dört, beş diyerekten gidiyor arkadaşlar. Küçük çapsa küçük punta matkabı, çap, çapım büyüyorsa daha büyük punta matkabı tercih etmem daha doğru olur arkadaşlar puntalama için. Peki geliyorum devir ve ilerlemeye arkadaşlar. Arkadaşlar ideal olarak şunu tercih ederseniz yirmi beş kesme hızı, bir sonraki delik delme konumuzda bunu daha detaylı anlatacağım. yirmi beş kesme hızı, bakın şuraya V kısmına, yani devre gelip de buraya bin beş yüz veya bin, bin iki yüz her neyse yazmak yerine buraya gelip de yirmi beş kesme hızı sıfır nokta bir diş başı ilerleme dediğim zaman doğru bir şekilde puntalamamı gerçekleştireceğim arkadaşlar. Şunu da bir nokta bir yapıyorum. Kaydet hesapla diyorum. Puntalamayı yapmış oluyorum. Şurada üç tane puntalamam var. Bakalım ne yapmışız. Simülasyonda da görüyorum. Kat simülasyon diyorum. Bakınız ne yaptı? Ön yolu yaptı arkadaşlar. Tekrar şuradan videosuna da geliyorum. Bakın arkadaşlar, puntalama dediğimiz olay şu. Tekrardan gösteriyorum. Bakın yine söylüyorum. Ön yol. Yani bir kılavuz yol açıyorum. Matkap da bu yolda gidiyor. Şöyle göstereyim tekrardan. Bakın matkap geldi. Puntanın yaptığı yolu takip etti. Devam etti. Delme işlemini gerçekleştirdi arkadaşlar. Arkadaşlar e, bu videomuz da bu kadar. Bir sonraki videomuzda delik delme işlemini göreceğiz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.